Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyuncu Mert. Bugün sizlerle beraber Zula'nın yeni bölümündeyiz. Zula'nın haritalarını denememiştim ve bugün sizlerle birlikte kalan haritaları deneyeceğiz. Bu arada arkadaşlar Shadow Fight 2 videosu bayağıdır atamadım. Size spoilerlar verdim ama hiç atamadım. Atacağım arkadaşlar. Sizi seviyorum. Şimdi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi başladık Zula'ya. Bugün sizlerle beraber dediğim gibi Zula'nın bu sefer Allah ne bu sefer gemi modunu oynayacağız. Bu eski bir bayağı 2 yıldan kalma bir mod. Bugün sizlerle beraber gemiyi oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Yorumlara bunu AK-47 bunu almamı istiyorsanız yazabilirsiniz. 3750 coin gibi bir şey. Benim de 7164 coin'im işte var. Öyle şimdi daha fazla uzatmadan maçım başlamak istiyorum. 3, 2, 1 başladı. Evet, tamam. Şimdi ben burayı bir kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, başladık maça. Kimsenin... Aha, bu taraftayız. Şurada daha başlamadı tabii ki de. Aha, silahımı şimdiden değiştireyim. Fenefal'la oynamayacağım. Keskin, şu anlık keskin nişancı lazer var. Bir dakika. Keskin nişancılık yapmak istiyorum şu anda. Sonra silahımı değiştiririm. İnşallah öldüğümde işte. Tamam, başladı arkadaşlar. Üst kat lan, buradan değil. Üst kata çıkacağım arkadaşlar. Keskin nişancılık yapacağım. İnşallah ölmem. Kesin ölürüm de. Bakayım birisi var mı? Kimse yok şu anda. Ananın bomba geldi ya. Hay kim nereden geldiyse. Aa, şurada. Öldürdüm. Silahını al çabuk. Lan sen alma sakın. Al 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 al. Ya bu ne ya? Hay ananın. Ha tamam. Düzeldi. Ha şurada. Biri vardı az önce orada. Arkadaşlar eğer ki daha fazla Zula'nın bölümünü istiyorsanız aha burada. Durun arkadaşlar. Neyse adam öldürdü. Burada burada burada. Ananın ama Ha sonunda iki.
İki kişi.
Ananın ölüyorum arkadaşlar. Bir dakika, şöyle bir taktik yapacağım.
Ya yok arkadaşlar, olmuyor. Oha ya. Ha arkadaşlar, eğer ki Zula'nın yeni bölümünü gelmesini istiyorsanız sizden dediğim gibi anan orada tut tut tut. Al şunu, al al. Heh tamam. Biraz yavaş kötü oynuyorum ya. Aslında bayağı adam öldürüyorum da yavaş oynuyorum. Dürbüne basması zor oldu. Nereden? Ananı seveyim. Bomba atacağım. Attım gitti. Senin ben yapacağın neyse. Arkadaşlar Shadow Fight gelmesini istiyoruz. Pardon işte Zula'nın orada.
İki kişi.
Öldürdüm ama bomba.
Lider katili.
Aha. Senin ben yapacağın için. Pardon arkadaşlar. Burada kesin. Şunu al. Neredesin lan? Biri varsa onu böyle tarayacağım. Arkadaşlar Shadow Fight 2 istiyorsanız sizden en az bu videoyu, yani sizden bir isteğim var. Kanala abone olup like atmak. Ha şurada. Yok olmuyor. Buradan da atlayamıyoruz ki. Mermiyi değiştir. Buradan atladım. Şurada şurada şurada. Neredesin lan? Oğlum seni yap. Ay ben senin. Ha, sonunda ya. Onun mermimi bitirdi. Arkadaşlar 2 saattir diyemedim. Zula'nın, ay Zula diyorum. Ananın. Gel lan. Ya gel.
Temiz iş.
Oh. Aha P90.
İki kişi.
Tamam tamam tamam, işimiz kolay. P90'ı var adamın anasının. Bu arada en istediğim silah P90 ama maalesef P90 o kadar pahalı. Aha şurada. Dürbün yokmuş adamın ya. Dürbün olsa güzel olurdu yani. Neredesin lan? Arkadan. Arkadaşlar. <clears throat> Lan. Çabuk çabuk çabuk. Flash at. Arkadaşlar Shadow Fight 2'nin gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp abone olmanızı istiyorum. Shadow Fight 2 atmadım sizden. Ya bir bırak da konuşayım kardeşim. Sizden çok ama çok özür dilerim. Ya hayır, kaybettik ya.
Neyse biraz fazla 5. olmuşum.
Maçı kaybettin.
Anladık. Sandık açıyoruz. Ya bir bok çıkmıyor. Ya karakter istemiyorum ben ya. Ha arkadaşlar. Ha 42 seviye oldum. Çok iyi. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Eğer ki yeni karakter almamı istiyorsanız alırım ama ben karakter çok gerek duymuyorum. Tabii sizin yapacağınıza bağlı. Yorumlara yazarsınız. Eğer istiyorsanız, ha keşke şunu neyse. Yazarsınız yorumlara, yeni karakter alabilirim. Şuna eğer almamı istiyorsanız bunu alırım. Bu güzel çünkü ben bu karakteri seviyorum. Veya ne bileyim. Bu biraz fazla pahalı. Bu da pahalı. Bunu isterim de pahalı olduğu için. Ben bunu almakta düşünüyorum. Neyse daha fazla uzatmadan gemi maçımıza başlayalım. Başladık. Evet arkadaşlar, başladık maça. Az önce biraz fazla uzattı. Kesmek zorunda kaldım. Ha bu sefer bu taraftayız. Tamam. Yani bu sefer FNF mı kullansam, bunu mu kullansam? Bunu da kullanılsın var. Bu güzel silah aslında. Ama arkadaşlar ben bunun ismi neydi? Lazerini çıkarmak istiyorum. Çünkü lazeri bunun şey yapıyor ya. Bazen tam gitmiyor yani. Tam isabetli olmuyor. Lazeri çıkarttığında daha iyi oluyor. Daha güzel. O yüzden lazeri çıkartırım ben. Aa biraz vurdum adamı ama can ölmedi. Keşke ölse. Bir dakika. Şuraya bomba atacağım. Öl.
Bombacı.
Yes.
Lider katili.
Bombayı. Silahına bakalım. Uy, AK-47 helal lan sana. Ama dürbünü yokmuş adamın. Nereden geliyor? Ananın. Şöyle biraz.
2 kişi.
Uy, yaptığımı bakın.
3 kişi.
Allah, ikili combo yaptım. Aa şunu silah. İkili combo yaptım. Oğlum çok iyi. Aa şurada.
Kasap.
Uf uf uf.
Lider katili.
Arkadaşlar proyum. 6'ya 6. 4 kişi 3 kişi mi ne ben öldürdüm. Şuradan biraz öldüreceğim. Arkadaşlar başka haritaları şöyle bir şey yapmaya deneyeceğim. Bugün içerisinde bir tane daha da video çekeceğim ve onda başka bir harita oynayacağım.
Şuradan. Yok, olmadı.
Seri katil.
Tamam. İyi. Güzel. Şuraya pusarsam güzel olur.
Seri katil.
Güzel lan. Bayağı öldürüyorum. Tamam. 11-10 yeniliyoruz ya. Bir farklı. Şuraya pusayım diyeceğim. Buradan düşmanlar doğuyor ya. O değil de bizim takımda öldüren kişi yok. Bir dakika. Tamam, burada. Yok, olmadı. Arkamda birisi yok. Anam ne oluyor oğlum?
Seri katil.
Adamın üstüne atladım. Ha, şurada.
Seri katil.
Öldürdüm sonunda.
Lider katili.
Mermi de olur, mermi. Ne oluyor lan? Az önce patlama oldu ama hiçbir şey anlamadım. Buradan da çok öldüremiyorum.
Tam kafadan.
Aha, uf.
Seri katil.
Kafadan vurdum. Oğlum lazeri çıkartmama gerek yok ya. Güzel. Tamam, burada olabilir kesin. Ananın mermi bitti. Silahla devam. Ay, tabancayla devam edeceğiz. Kesin buraya geliyor bak. Sen bir gel, ben seni nasıl öldürüyorum.
Seri katil.
Ananın. Amanın. Arkasından dolanacağım.
Seri katil.
Uf, son anda öldürdüm. Bomba geliyor. Ananız. Kaç oğlum. Bombadan son anda kurtulduk arkadaşlar. Şuraya gireyim diyeceğim. Buraya pustum arkadaşlar. İnşallah adam ya. Oğlum 27'ye 24 yeniliyoruz. Böyle pusarsam olmaz. Biraz adam öldüreyim. Ya hay ananın ama he. Bu ne?
Seri katil.
Oh, son anda.
Lider katili.
Şunu ananın.
Seri katil.
Ya ama ya. Öldüm arkadaşlar ya. Enes Demir diye birisi öldürdü. Selamlar. Başka silah alacağım. Fenefal aldım. O
İntikam.
son anda.
Lider katili.
Bu ne lan? Aha, bu silahı biliyorum, tamam. Bu silah güzel. Çok iyi hem de. Dürbün de var maşallah.
Arkadaşlar başka oyunlar çekmemi istiyorsanız tabii ki çekerim. Siz yeter ki isteyin. Gel lan. Aman silahın mermisi gitti. Aynı silahı aldım. Ananı seveyim.
Asist kralı.
Uf, son anda öldürdüm. Son anda. Üste çıkacağım şimdi. Tamamdır. Buradan şimdi hepinizi öldüreceğim. Bekle bir pusayım. Ya yine mi ya? Kaybet. Allah'ım. İki tane kişi öldürseydik keşke ya. İkinci oldum. Neyse güzel. İkinci olmak da iyi.
Maçı kaybettin.
En azından üçüncü değil. Ay, nasıl kaybederiz ya? Ya son bir maç daha da atacağım. Başka maç oynamayacağım arkadaşlar. Video çok uzamasın. Zaten montajlayınca biraz kısa oluyor. İnşallah bu kadar uzamaz ya. Of of. Bir maç kazanmadan gitmiyorum arkadaşlar. Hadi lan ortaya bir şey koyalım. Maç kazanmadan gitmiyorum. Ama eğer ki bunu kazanamazsam maalesef gideceğim yani arkadaşlar. Video çok uzun olmasın. Yoksa kötü olur. Evet arkadaşlar başladı maça. Çok uzatmıştı. Ben kesmek zorunda kaldım. Aa, 2'ye 2. Tamam şurada. Öl öl. Amına. Pardon arkadaş. Ezan okunuyor. Ezanla. Günah. Senin ben. Ezan okunmuyorsa bir şey diyecektim. Neyse videodayım. Silah değiştirme sırası değil çünkü şuradasın. Şurada. Öl öl ama. Oyun biraz kasıyor ya.
İki kişi.
Aha tamam. Ya gir. Arkadaşlar bu aralar burası da bayağı sıcak yalnız. Yani burada pişiyoruz. Aa, keskin nişancılık yapacağım hadi. Şu anda keskin nişancılık yapacağım. İnşallah birisi bulurum ve şöyle. Oy. Seni öldüreyim yeter. Ama var ya oğlum. Bekle bekle. Lan. Şöyle. Olumsuz ya.
Aha aha aha.
Temiz iş.
Merve yerine canım 53 kaldı. Ananın ama uy, 3 kişi birden öldürdüm.
İki kişi. Üç kişi.
Bence 2 kişiydi ama. Çok iyi çok iyi, tamam, flash atacağım. İnşallah düzgün yere gider. Şuraya attım, gitti. Tamam, ananın adam. Ama ya. Hadi 20'ye 19 yeniyoruz. Bir farklı. İki farklı yeniyoruz, tamam. Silah değiştir. 20 tamam hadi. 3 farklı yeniyoruz. Nazar değmesin. Ananın ölürsün. Heh tamam. Şuraya pusuyorum. Meydan oldu. Oğlum o silah sesleri ne lan? Evet arkadaşlar, maçı bitirmek zorunda kaldım çünkü bağlantı koptu. Ne güzel yeniyorduk ya. Neyse arkadaşlar, burada videomuzu bitirelim. Çok uzun oldu zaten. Bu kadar uzun olmasın. Size görüşürüz diliyorum. İnşallah. Sizden dediğim gibi küçük bir isteğim var. Abone olup like atmak ve abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız, yani zil tuşuna basıp bildirimleri tümünü açarsanız bana daha hızlı bir şekilde haberdar olursunuz. Sizi seviyorum. Bay bay.